Çektim fotoğrafına bakın.
Ben ses yapmadım. Şu an.
Çalışmalarımız çok güzel gidiyor. Bizim mahallemizin en büyük sıkıntısı ve isteği üst yapıydı. Bunu da Pamukkale Belediye Başkanımız Avni Örki tarafından Allah'ın izniyle başlatıldı. Hızlı gidiyor. İki ekip var. İki ekip iki taraftan geldiği için hızlı gidiyor. 50 tanesi falan bitti. Yani ekipler de hızlı gidiyor bir taraftan. Allah nasip ederse millet çamur toz görmeden biteceğini umuyoruz. İnşallah bu şekilde devam eder. Herkes memnun. Üst yapının geldiğinden herkes Allah razı olsun diyor. Başkanımıza, bizim muhtarlığımıza gelenler. Yani hiç kimseden bir şey duymadık. Hani iyi gitmiyor, iyi olmuyor diye bir şey duymadık. Herkes Allah razı olsun, iyi gidiyor, güzel oluyor diyorlar. Başkanımıza bu yönden, ekibine, kendisine çok teşekkür ederiz. Mahallem ve şahsım adına.